Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeraltı sığınağında yaşamaya çalıştığımız bir oyun oynayacağız. Bildiğiniz üzere ormanda doksan dokuz geceyi biliyorsunuzdur. Bunun abi yeraltı sığınakta hali gibi düşünebilirsiniz ve bayağı güzel bir oyuna benziyor. Her gece böyle nükleerler düşüyor ve biz de abi belli bir sürede etraftan loot yapıp o gece abi sığınakta yaşamaya çalışıyoruz. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir daha butonuna bassanız artık başlayabiliriz. Bugün abi seriyle birlikte oynayacağız. Hemen hızlı bir şekilde oyuna geçelim. Şöyle görün bakın, oyuna girdik, bir dakika ne oluyor şu anda? Start the Power Room diyor. Bu ne abi? Şu an benden bir şey başlatmamı istiyor. Buraya bastım abi. Aa bak, burada bir tane proje başlatıyorum. Ve bu projeyi gerçekleştirmemişler abi, bizden eşya istiyor. Heavy Gear, Toolbox, bir de bolt eşyası istiyor. Hemen şöyle bunu başlattım. Herhalde bak beş dakika süremiz var. beş dakikada abi etrafta gezip bu eşyaları arayacağız. Ve bu eşyaları bulup abi o odayı inşa edeceğiz. Bakın mesela Heavy Gear var. Bunu inşa edebiliyoruz. Bu eşyaları aramaya çalışacağız. Bakın mesela Heavy Gear abi şöyle hemen aldım. Ya da Sero götürüyor abi. Sero götürsün. Ben şöyle diğer eşyaları alayım. Bakın mesela yemekleri vesaire direkt envanterinize de alabiliyorsunuz. Yani keseye koymanıza gerek yok. Bir tane kesemiz var, görün bakın. sekiz envanterli bir kesemiz var. Buraya abi eşyaları koyduk. Bakın mesela sopa buldum. Sopayla zombi vesaire çıkarsa bunları kesebiliyorum. Bolt lazımdı bize. Bolt buldum. Sonra bir tane daha bolt var abi. Bunları alın. Bunlar bize illa lazım olacaktır. Şöyle abi bak beş dakika süreniz oluyor. Ve bu beş dakika sürede abi etrafta böyle loot yapmaya çalışıyorsunuz. Ve beş dakikanın ardından haritaya bir nükleer düşüyor ve harita yok oluyor. Yani harita bildiğin değişiyor. Yani ormanda doksan dokuz geceyle tek alakası gün mantığı olabilir. Biraz daha farklı bir oyun. Ama gerçekten bayağı güzel bir oyun ve ben bu oyunu gerçekten çok beğendim. Yani ilk denediğimde çok beğendim. Bakalım bu videoda ne olacak. Şöyle bakın, topladığım eşyaları hızlı bir şekilde abi base'e götüreceğim. Hatta bak her şeyi götüreceğim. Ki bildiğiniz üzere bu envanterinizdeki eşyalar var ya, bak mesela şu an iki yazıyor, üç yazıyor, dört yazıyor. Burası da dolabiliyor. O yüzden bütün eşyanızı bırakmanız gerekiyor. Şöyle abi F'ye basarak eşyaları bırakabiliyorsunuz. Bir dakika, ben bir sonra craft yapabiliyor muyum orada? Yapabiliyorum galiba. Heavy Gear'ı koydum abi. Ondan sonra toolbox diyor. Toolbox'ta koydum. Bir de bolt istiyor, hemen bolt'ta koydum ve ahanda ilk odamızı yaptık. Gör bakın böyle bir enerji odası yaptık. Böyle abi bir sürü bir sürü oda yapabiliyorsunuz. Abi bir dakika ne oluyor, dur. Şey geliyor. E, patlıyor diyor. Sen mi butona bastın? Şu anda dışarısı patladı bu arada, bak dışarısı patladığı için şu anda sığınakta saklanmak zorundayız. Her patladığında abi böyle sığınak kapanıyor ve ardından sığınak değişiyor. Hemen abi şey eşyaları koyalım. Aha da bak yeni bir yer geldi ve beş dakika süremiz var yeniden. Bir dakika bunlar ne ya? Şunları hemen koy. Aa bak galiba saldırıya da uğruyormuşuz. Sonra burayı savunmamız lazımmış galiba, öyle diyor. Şu eşyalarımızın hemen hepsini bırakalım ve hızlı bir şekilde gidelim. Bu arada bak açlık barımız falan da var. Yemek vesaire de yemeniz gerekiyor. O yüzden abi yemekleri vesaire de saklayalım. Şimdi abi bak oha da garip bir yere geldik. Bak burada ne var mesela, bir sürü şey var. Vitaminler falan var. Bunları alırız abi. Sopa var, sopayı alalım. Çünkü zombiler vesaire de oluyor etrafta abi. Zombileri kesmemiz gerekebiliyor. Aha da bak burada mesela bir tane zombi var. Hemen abi hızlı bir şekilde şunu keselim sopamızla. Gel abi hemen şunu hızlıca kestik zaten. Zombinin böyle cesedi çıktı, başka bir şey yok hemen. Şuradaki medkitleri vesaire alalım. Burada mesela bir tane tencere var abi. O tencereyi aldık. Şöyle etrafta gezmeye devam edelim. Ben koşamıyor muyum bu arada ya? Normalde koşma olması lazım oyunda. Ben koşamıyorum galiba. Benim oyunum bug'a girmiş. Hemen abi şöyle elmadır vesaire bunları toplayalım. Bak mesela toprak falan var. Bunları alalım abi. Sonra mermi var. Mermiyi de alalım. Herhalde silah da var oyunda. Yani oyun bayağı bir geniş. Aslında Dead Rails'te ormanda doksan dokuz gecenin karışımı gibi bir şey düşünebiliriz. Yani biraz garip bir yer. Dead Rails'teki böyle etrafı lootluyorsunuz ve ardından hayatta kalmaya çalışıyorsunuz ve bence çok farklı bir oyun. Ben bu oyunu harbiden çok beğendim.
Eğer bu oyunun devamını isterseniz abi kesinlikle devamı gelecektir. Şuradaki bandajları vesaire aldım abi. Sonra burada bir tane daha bloğumuz var. Bunu da aldık. Bu ne abi? Excel diyor. Bu ne ya? Galiba bir ışık falan. Bunu da aldım abi. Güzel, işimi görür herhalde. Şöyle bulabildiğim bütün eşyaları alacağım abi. Bildiğiniz üzere beş dakikam var. beş dakika içinde loot yapabildiğim kadar yapmam lazım. beş dakika sonra harita değişiyor. Her beş dakikada bir haritaya bomba düşüyor ve haritanız değişiyor. Bak ne çıktı? Araba bataryası çıktı abi. Şuradan çikolata buldum. Bunu da alayım abi. Burada bir tane gazoz var. Bunu da aldım abi. Sonra elmayı aldım. Ee, elmayı ya da bırakalım ya. Elmayı direkt şöyle envanterime de alıyorum. Tamam, şu anda envanterim doldu zaten. Bunları almama gerek yok. Burada bir tane füzyon core diye bir şey var. Bak abi, bunu da alalım. Şimdi abi hızlı bir şekilde envanterim dolduğu için bu envanterimdeki yer abi base'e götürüp götürmem lazım. Hatta şu bataryayı elimde bile götürebilirim abi bak. Eğer ekstra eşya taşımak istiyorsanız abi böyle elinize götürebilirsiniz. Bu da sizlere bir tüyo olsun. Oyun harbiden güzele benziyor ama bakalım ileride neler olacak. Çünkü oyunun şu anda başı güzel. Sero da bir yandan etrafta loot yapıyor. İki kişi olduğumuz için daha fazla loot yapıyoruz. Çünkü daha fazla envanterimiz var. Yani odaları daha hızlı bir şekilde açabileceğiz iki kişi olduğumuz için. Şu anda bak bayağı bir eşya topladım. Bir dakika abi, bunların hepsini bırakacağım. Şöyle abi hepsini bırakalım. Bakalım hangi odayı yapıyoruz. Çünkü benim bildiğim daha fazla oda olması lazım. Hatta şu medkitleri falan da bırakalım. Bunlar da lazım oluyor çünkü. Bandaj, medkit, sonra gazoz var. Gazozu bıraktık. Elmayı da bıraktık. Her şeyi bırak abi Sero. Her şeyi bırak. Şimdi bakayım ben bir odalara bakmak istiyorum. Yeni bir proje başlat diyor. Ne diyor abi buradan? Burada bir tane satış odası var. Galiba burada eşyalarımızı paraya karşılık satabiliyoruz. Sonra bir tane boş oda var. Bu direkt boş oda abi. Hiçbir olayı yok bunun. Burayı galiba biz dizayn ediyoruz. Sonra bir tane iyileşme odası var. Yani ne, ne diyeyim? Revir diyeyim. Revir odası var. Burayı da yapmak için görmek isteyen bandaj vesaire istiyor. Palet istiyor. Bir de abi yemek odası var. Burada galiba yemeklerimizi depolayabiliyoruz. O yüzden öncelikle bunu mu yapsak ya? Bizden ne istiyor? üç tane toprak istiyor. iki tane bu neydi? Tencereden istiyor. iki tane bezelye istiyor. iki tane palet. üç tane lastik istiyor da bizde bunların hiçbiri yok ki. Hepsinden çok az var. O yüzden biraz daha fazla loot yapmamız lazım. Hemen abi bak şöyle loot yapmaya devam edelim. Burada ne var? Bir tane diken vardı. Bunu aldım abi. Mermi aldım. Sonra burada bot vesaire var. Bunların hepsini aldım abi. İlla lazım olur bunlar. Yani neye lazım olur demeyin. Her şeyi toplayın abi. Çünkü zaten az süremiz var bak. Bir dakika kaldı. Bir dakika sonra burası yok olacak. O yüzden abi alabildiğimiz her şeyi alın. Bak mesela lamba var. Şöyle bir tane saldırgan var. Hemen şunu da keselim. Aa burada bak sopamızın kullanım limiti var. Bak mesela sopamıza vurduk ya. Limit gittikçe azalıyor. Tamam mesela kestim abi bakın. Daha yüz kırk bir tane kullanma hakkım var. Burada altmış saniye patlama olacakmış bir dakika. altmış saniye gitmem lazım ama palet lazım bize. Palet aldığımız iyi oldu. Şöyle bakayım neler var burada. Şurada bir yine bir tane bisiklet tekerleği var. Burada vitamin var. Vitamin de aldım abi. Ne varsa alacağım şu anda çünkü dediğim gibi zaten kırk saniye kaldı. Hatta bir şey mi? Daha yakın bir yere gitmem lazım abi. Hızlı bir şekilde gitmek istiyorsam şöyle yakın bir yere gideceğim. Orada burada galiba işime yarayabilecek bir eşya buldum. Bak dikenler buldum. Bu harbiden işime yarayabilir. Eğer zombi falan base'e saldırıyorsa bunları kullanabiliriz. Bak burada mesela dikenler var. Şunu aa alamıyorum. Kese full çünkü. Neyi bırakacağız? Bunu alacağım ya. Bunu elime götürürüm abi. Hemen base'e gidelim hızlıca. Zaten yirmi dört saniye etraf patlayacak. O yüzden abi hızlı bir şekilde base'e gitmek lazım. Her de patlarsanız ölüyorsunuz. O yüzden abi erkenden base'e gitmeniz gerekiyor. Aa bak patlama oluyor diyor. Hızlı bir şekilde abi base'e gidelim. Bir dakika. Şurada bir sürü eşya var. Vitamin falan var. Bunları alsam mı hızlıca? Bunları aldım abi. Dur son saniyeler. Bunların hepsini al. Bunu da al. Vitamin de al. Tamam hemen abi hızlı bir şekilde base'e gidebilirim. Sero base'dedir bu arada umarım. Şöyle bakayım, tamam Sero burada abi, sıkıntı yok. Birazdan zaten patlama olacak. Bakın gördüğünüz gibi patlama oluyor. Şöyle kapılar kapanıyor ve ardından burası patlıyor abi. Düzenledim burayı, bozma diyor. Tamam tamam bekle dur. Her eşyayı e, düzgün yere koyalım. Şöyle bak eşyaları ortaya koyuyorum abi ilk başta. Sonra onları düzgün yerlere koyalım. Bakın mesela paleti şuraya koyalım. Tamam paletin yeri burası olsun. Şu köşe olsun böyle paletler. Sonra burada ne var abi? Bak lambamız var. Lambayı nereye koyabilirim ki? Lambayı şunun yanına atalım ya. Burası bir tık garip bir yer olmuş. Sonra ne var burada? E, blok var. Bu bloğu da buraya atalım. Şöyle bu bütün eşyaları bir yerde stoklayalım ki etraf Eşyalar karışmasın. Bakın mesela bu ne abi? Bunu nereye koyacağım ki? Bunun olayı ne ya? Bunlar herhalde savunma için. Bunları atalım abi. Şu dikeni de at. Bunlar savunma eşyaları. Savunma eşyalarını şu köşeye atarız. Şöyle lastik var. Şu lastiği de alalım bir dakika. Bizden bir yer yapmak için lastik istiyordu ya. Ama bizde çok eşya yok ki. Bizim biraz daha eşya ihtiyacımız var. Yani o yüzden daha fazla loot yapmamız lazım. Hızlı bir şekilde abi loot yapmaya gidelim bir dakika. Şu vitaminleri falan da bırakalım bu arada. Bak yemeklerin hepsini buraya Sero bırakmış. Hızlı bir şekilde abi şunları koyalım. Şöyle abi şunları koyduk, bayağı bir vitaminimiz, yemeğimiz vesaire var zaten. O açıdan sıkıntımız yok abi. Yeniden gezmeye gidelim. Aha da bak yeni bir yere geldik bu arada. Bir dakika bu ne? Burada bir tane yer var. Galiba burada eşya satıyorlar bize. Bakayım bir. Aa evet. Paramla bak bu eşyaları alabiliyorum. Ama eşyaların büyük çoğunluğu abi param yetmiyor. Bak mesela yeniden kaldırma serum var eğer biri ölürse. Sonra baltamız var vesaire. Garip garip eşyalar var. Bakayım. Aa dummy bile alabiliyoruz. Bak bu vurabileceğimiz bir tane adam. Bunu alıp mesela kendimize antrenman yapabiliyoruz. Güzel abi güzel. Bayağı bir şey varmış. Parayı da herhalde dediğim gibi bir tane satış yeri vardı ya. Eğer satış odasını yaparsanız oradan kazanıyorsunuz. Şöyle bak Sero şöyle yapalım. Sen sağı lootla, tamam mı? Sağ tarafı sen lootla, sol tarafı ben lootlayayım. Yani sol taraftaki eşyaları ben alayım. Böylece abi paylaşalım ki aynı yerlere gidip boş yerleri lootlamaya çalışmayalım abi. Sadece dolu yerlere gidelim. Bakın mesela ne var burada? Demir, metal bir tane palet var. Bunu aldım abi. Ayakkabıyı almaya gerek var mıdır ya? Ayakkabıya ihtiyaç yoktur bence. Onu almayacağım. Vitaminler var bir sürü. Bunları alalım. Abi bir dakika toprak lazım. Sonra toprak bulursan kesin abi. Toprak bayağı bir lazım. Aslında lazım olan eşyaları almak daha mantıklı ya. Bak mesela boltu aldım abi. Bunlar lazım. Elmaya falan ihtiyacım yok zaten şu anda. Sadece lazım olan eşyaları al. Toprak istiyordu mesela bak. Toprak istiyordu. Toprak bulmaya çalışalım. Galiba bir tane daha toprak bulursak abi o yeri yapıyoruz. Bir de bandaj lazım. Aha burada altın buldum. Sonra altın buldum abi, çok güzel. Şurada bekle muzu yiyeyim de açtım biraz olsun. Abi, muz bu arada bayağı az açlık dolduruyormuş. Hemen abi şu muzları yedik. Şurada bir tane lastik var, bu da bize lazım abi. Bunu da aldık. Güzel. Altın bulduğumda iyi oldu. Herhalde bak diyorduk ya işte satma yeri vesaire açmamız gerekiyor. Bu altın da büyük ihtimal satma yerini satıyoruz. Hemen abi şuradaki tekerlek mekerlek her şeyi alalım ya. Şu metaller vesaire lazım olabilir. Aha ne envanterim doldu. Burada ne var abi? Yemek var. Şunu da aldık. Burada da mermi var. Şu metali de elime götürebilir miyim ya? Mesela elime götüremem bir dakika abi. Şöyle metali envanterime alacağım. Bunu elime götüreceğim. Ki ekstra olarak eşya götürmüş olayım. Şöyle zaten hemen sığınağın yanındayız abi. Hızlı bir şekilde sığınağa doğru gidelim. Bir dakika abi. Şu an eşyaları dizmekle uğraşmasam mı acaba ya? Neyse dizelim abi. Şöyle hemen bunları koyalım abi ortaya. En son dizeriz. Şu anda bir dakika ben hangi craft yapıyorum? Onu bir merak ettim. Ona bakacağım. Sero ne bulmuş orada? Bu ne? Batarya paketi falan bulmuş. Şöyle yapacağımız bir dakika projelere bakalım. Ne var abi? Satış odası var. Burayı yapabiliriz bu arada, bir şey diyeyim mi? Bize steel panel de var. Nut var mı bize? Nut varsa burayı yaparız. Nut var mı? Nut nut nut. Şöyle bakayım, nut diyor. Nut. Nut var mı? Nut yok herhalde ya. Abi nut bulamamışız biz. Bir tek o eksik. O olsa yapacaktık abi. Bıçak getirin diyor. Bıçak gerek yok ya. Ben mesela sopa var bak burada. Aa bu ne? Bir sürü bir sürü bıçaklar var. Dur bir tanesini alayım abi. Şunu alayım, bunu kullanırız. Şöyle bak burada bir tane daha proje açabiliyorum. Bir dakika ne projesi açayım abi? Yemek mi açsak yoksa başka bir yer mi? Yemek yapabiliriz bu arada. Yemek yapalım ya. Gel yemek yeri yapalım Selo. Ne istiyor bizden abi başlangıçta? Şöyle yemeği seçtim ama oldu mu? üç tane toprak istiyor abi. üç tane toprak bize var mıdır? Şurada bir tane var abi. Bakayım başka var mı? Bir burada. iki, iki, iki yok herhalde. Sadece bir tane mi toprak var bizde? De galiba harbiden bir tane toprak var bu arada. Neyse abi daha fazla toprak buluruz. Hemen abi şöyle birinciyi koyalım. Geriye kaldı bak iki tane. Şuradakini bitirmek için sadece nata ihtiyacımız var. Bu arada bak mesela şu an otuz saniye kaldı ya. Eğer istersek abi günü direkt geçebiliyoruz. Bakın mesela şu an günü geçmeye bastım abi. Hiç para vermeden bir dakika oy verdim abi. Selo hemen sen de oy ver. Hızlı bir şekilde günü geçelim. otuz saniye beklemeyelim. Şöyle bak buraya metaller falan koyuyor. Acaba saldırı falan mı olacak ya? Direkt abi günü geçelim. Bir sonraki gün loot yapmaya devam ederiz. Bak şurada aa bak buradan airdrop da yapabiliyorum bu arada. Bak dekorasyon droplayabiliyorum. Kendime silah droplayabiliyorum. Bir dakika kaç Robux? Abi silah droplamak iki yüz elli Robux. Yeniden kaldırma eşyası droplamak ucuzmuş. Yani çok pahalı bunlar ya. Bu kadar Robux veremem abi. Gidelim gezelim etrafta.
Sonra gel gel yeniden geldik bak. Sağ senin, sol taraf benim. Silah falan bulamadık ya. Acaba silah bulabilir miyiz? Yani silah ne var oyunda onu merak ediyorum. Şöyle bakalım abi. Aha bak burada bir tane adam var abi. Hemen şunu keselim. Gel hemen sopamla keseyim. Sopa bayağı iyi bu arada. Aa balta var. Dur. Bu adam niye benden kaçıyor bu arada? Onu da anlamadım. Hemen şunu keselim. Şöyle bir tane balta var. Bir dakika abi. Balta güçlüdür herhalde ya. Baltanın güçlü olacağını düşünüyorum. Kılıç falan var. Herhalde burası kılıççı. Şurada mermi var. Aha kürek buldum. Kürek acaba işe yarar mı ya? Kürekle bir şey kazamıyoruz herhalde. Kürek sadece saldırı için. Şurada bak aha nut'tan buldum. Sen o nut buldum. Çok güzel abi. Nut bulduğumuz iyi oldu. Bu lazımdı bize çünkü. Şuradan coil moil her şeyi alalım abi. Bunların hepsi lazım olabilir. Eczane de var abi. Eczaneye gidelim çünkü bandaj bize lazımdı galiba. Bandaj falan bulmamız lazım. Hemen abi bak şöyle bir tane mutant var. Bir dakika abi, mutantı hemen keselim. Bu arada bunlar ne garip saldırıyor ya. Ben şu anda hasar bile yemiyorum. Mobları kesmesi çok kolaymış. Şuradan bataryayı aldık abi. Tencereyi aldık. Buna ihtiyacımız olabilir. Bandajı aldık. Vitamini aldık. Sonra başka ne var abi? Başka bir şey yok herhalde. Böyle eşya toplamaya devam edelim abi. Bir tane eşyam kaldı, hemen şuradan metal de aldık. Ne alalım buradan? Aha para var. Bir tane para buldum abi. bir dolar. Tam olarak bir dolar. Daha fazlası yok abi. Şöyle bir tane, aha bu ne? Bu dumbbell mı? Ne bu böyle ya? Axe de diyor. Dumbbell herhalde. Allah, aha harbiden dumbbell bu arada. Bu dumbbell galiba. Dumbbell'da ne yapacaksak vücut falan mı yapacağız acaba bizim bu sığınakta? Çünkü sığınakta çok uzun süre kalıyoruz ya. Herhalde vücut falan yapacağız. Tam olarak anlamadım. Aslında olabilir mesela spor salonu falan odası varsa orada bundan isteyebilir bak. Oyunda bayağı bir oda var çünkü. Yani elinizden gelince sığınağınızı böyle geliştirmeye çalışıyorsunuz. Oyunun amacı bu abi. Hemen şöyle geldik, şu paleti vesaire koyalım. Şöyle bir dakika bak, bütün eşyaları koyacağım. Bizde bir tane nut vardı abi. Hızlı bir şekilde şu eşyayı yapacağım. Nerede abi o metal? Bir tane metal eşya vardı. Aha bak şu. Bir tek buna ihtiyacımız vardı. Hemen abi şunu koydum. Bundan sonra ne isteyecek? Ne istiyor abi? Bir tane steel panel istiyor. O zaten bizde var abi. Hatta bunu yeni bulmuşuz bu arada. Bu bizde yokmuş. Hemen abi şunu da koydum. Ne istiyor? Bu neydi? İngiliz anahtarını ne istiyor abi? Hemen şunu da koyalım. Aha da bunu koydum abi. Bir tane de bolt istiyor. Bolt da zaten bizde vardı abi. Ve aha da ilk odamızı yapıyoruz galiba. Hemen koydum abi. Dur bakalım. Bir tane daha taş istiyor. Hemen taş da var bizde. Taşı da alalım abi buradan. Ve ilk odamızı yapıyoruz abi. Bak geliyor mu? İlk oda geldi. Aha! Animasyon girdi ve aha bunker ikinci seviye atladı şu anda. Bize bir şeyler falan verdi. Ne bu abi? Aynen şu anda herhalde yeri yaptık. Şu an animasyon girdi bir tane. E bu kadar. Aa kilisede adamlar var. Ne oluyor abi? Aa adamlar geliyormuş Selo. Kültistler geliyormuş. Bize saldırıya gelecekler galiba. Ve bunlar geldiği zaman galiba güzel eşyalar çıkabiliyormuş. Tamam güzel. Bu gece herhalde bize saldırıya gelecekler. Bir bakayım abi odamız nasıl oldu? Aha oda fena. bir iki üç arasından sayı seçsene diyor. Bir dakika seçeyim abi. Ee, iki. iki olsun. Ortadaki olsun. Ya diyor. Na aa silah buldu. Aa silah silah bana verdi. Aa silah aldım. Silah. Silah bak. Bu ne abi? İki silah mıydı? Sadece iki mi silahtı? Vay be. Tamam abi silah da çıkarmış. Bu nasıl bir şey? Bir dakika vurayım abi. Aa normal silah abi. Galiba kültistler gelecek. Kültistleri keseceğiz bunlarla. Bir dakika bu ne abi? Aa buradan eşyalarımızı satabiliyoruz. Bir dakika. E bize şey var mı? Nedir o? E, altın vardı. Altın ne yaptın sen? Altını yedin mi? Ne yaptın? Altın nerede ya? Bir tane altın vardı burada bir yerde. Harbi altın kaybolmuş orada. Bir dakika. Neyi satabiliriz ki o zaman? Bataryayı satabilir miyiz? Bataryayı satamayız bence. Yeniden kaldırma serumu var. Altın. Abi bir dakika altın buradaymış. Tamam altın buradaymış abi. Hemen şunu satalım. Hatta bak bir dakika buradan ışıkları da açabiliyorum galiba. Bir dakika. Işıkları aç dedim. Aa ışıklar zaten açıkmış. Geri aç şu ışıkları. Bir dakika karanlık oldu. Işıkları aç. Heh, tamam açtım abi ışıkları. Bir dakika bak mesela buraya altını koyacağım. Herhalde bana para verecek karşılığında. Altını koydum abi. Sat dedim. B'ye bastım abi. Sat dedim, ne kadar? iki yüz para verdi abi. Çok güzel, hemen şunu aldım. iki yüz paramızı aldık. iki yüz para bayağı iyi bu arada. Eğer takası gelirse takas da yaparız. Şuradan yeni bir tane oda açabiliyoruz. Aa bak Sero yeni odalar geldi. Bayağı bir oda var. Bak bu ne? Filtre odası var. Havayı filtreleme odası var. Sonra zırh odası var. Abi bunlar ne istiyor? Eşya saklama odası var. Sonra yeniden dönüşüm odası var. Yeniden dönüşüm ne demek ya? Geri dönüşüm odası bile var. Bu oyun bayağı geniş. Bunlar ne abi? Bir sürü şey var bu oyunda. Biz ne yapacağız böyle? Bir dakika, bize şu an toprak var mı? Şu yemek odasını halletmek istiyorum. Bakayım toprak var mı? Herhalde yok bize toprak.
Bak Selo mesela şu neydi bu? Adını unuttum ya. Kitaplıklardan falan mı bulmuş abi? Bunları mesela odaları yaparken kullanacağız galiba. Bak yatak falan da bulmuş Selo. Hapishane yatağı bulmuş. Bunu ne yapacaksak abi? Hatta bak oyunda bayağı bir odalar var. Bak mesela bu odalarda birini yapınca abi galiba bunları açıyoruz. Evet. Hayır bir dakika. Burada zaten diyor. Diyor ki geri dönüşüm odasını yap ve bu eşyaları vesaire aç diyor. Geri dönüşüm odası ne istiyor? Batarya paketi falan istiyor Selo. Bunlar ne? Bir dakika dur. Ne istiyor? üç tane batarya paketi istiyor. Bizde üç tane batarya paketi yoktur ki büyük ihtimal. Bir tane vardı galiba. Şöyle bakayım. Selo bir tane bulmuştu. Aha da şurada bir tane var. Selo götür bakayım onu. Hemen şunu götürelim. Bizim o zaman batarya paketi bulmamız lazım. Gideceğiz batarya paketi arayacağız. Şu anda bize iki tane lazım. Aha da böyle ne, bu ne diyor? Kultistler bizim yerimize mi saldıracak? Zorluk iki diyor. Yo şu anda saldırı yok abi. üç farklı silahım var. Bendeki silah ne? O bir dakika saldırıya geldiler. Selo geldiler Selo. Selo kes bunları. Dur dur kes abi şunları. Kes kes kes. Tamam güzel. Kestim abi bunları. E bitti mi bu kadar mı? Sopa falan çıktı. Güzel bir eşya çıktı mı? Bakayım ne bu? Fusion Core diye bir şey çıktı. Bunlar lazım olabilir ya. Bunları aldım. Ha bak dur. Abi bunlar gelmeye devam ediyor. Bunlardan galiba iyi loot çıkıyormuş. O yüzden abi bunları kesmek lazım. Şöyle kestim mesela ne çıktı? Aha bak mesela mermi çıktı abi. Mermi çıktı iyi oldu. Ne geldi? Buradan yeni metal çıktı. Aha da bak bu arada saldırganları kesmişiz abi. Saldırganlar bitmiş. Şu anda abi istediğimiz gibi özgür bir şekilde dolaşabiliriz. Pompalı silah ve tabanca varmış toplamda. Yani oyunda üç tane silah varmış. Bizdeki tabanca bir de pompalı bir de normal tüfek varmış. Şuradaki eşyaları toplamaya devam edelim. Bakalım ne var abi. Bak mesela burada yine bak burada mesela tabanca mermisi vesaire var. Şöyle bak mesela bu aksı bize lazımdı abi. Medkit lazım olabilir. Şu palet de alın. Bu da lazımdı galiba. Şu an abi Selo bize lazım olan eşyalara. Bak ne vardı mesela? Şu toprak bize lazım, tamam mı? Toprak lazım. Sonra batarya lazım. Batarya paketi o lazım. Onları vesaire arayalım abi. Artık boş eşyaları almaya gerek yok. Zaten bir sürü baksana ev var. Yani hepsinden bir sürü bir sürü eşya çıkıyor. Burada bu evler boş ya. Bu evlerde hiçbir şey yok. Bak burada büyük bir şey buldum. Bir dakika buna ihtiyacımız olabilir abi. Bu bize lazım olabilir. Şunu aldım abi, steel paneli. Şöyle baktım. Aha bak düz batarya buldum. Düz bataryayı da aldım abi. Buna gerek yok. Bu zaten bize vardı abi. Şu testereyi aldım. Bu bize lazım olabilir. Testere galiba ilerleyen odalarda istiyordu. Her odayı yapmak için farklı farklı eşyalar istiyor dediğim gibi. Yani aslında oyundaki bütün odaları yapmak bayağı bir zor olabilir. Abi bak ikili kapı buldum bu arada. İkili kapı ne? Trafik şeyi istiyor. Ne bu? Trafik e, neydi bu ya? Konisi bu da var. Abi koltuk falan var. Bunlar ne işe yarıyor acaba? Büyük ihtimal ilerleyen eşyalarda. Bunları alsak mı ya? Cam panel var falan filan var. Bir dakika boş eşyaları bırakacağım abi. Ne vardı bizde? Şöyle bir iki tane boş eşya vardı. Şöyle bak mesela bu füzyon koru alalım abi. Bu bize lazım. Glass panel alalım tamam. Sonra bu kapıyı alalım. Sonra burada ne var abi? Bak bunlara gerek yok. Şöyle bir tane sandalye vardı. Sandalye, koltuk bunu alalım abi. Trafik e, neydi? Konisini alalım. Başka bir şey var abi. Bir tane daha trafik konisi aldım. Paleti almaya gerek var mı ya? Bunu alalım, bir de paleti mi alsak? Şunu alalım ya. Steel panel bence daha önemlidir. Hemen abi şöyle gideceğim. Envanterimi boşaltacağım. Yani base gitmesi sadece biraz uzun sürüyor. Onun dışında çok bir sıkıntı yok. Eğer böyle ata falan binebiliyorsak ileride bayağı iyi ama sanmıyorum at vesaire olduğunu. Oyun zaten yeni çıkmış galiba. Ben bu oyunu ilk defa görüyorum. Ve bir şey diyeyim mi? Oyun harbiden güzel. Mantığını falan bayağı beğendim. Ormanda doksan dokuzdan biraz alıntı var mı? Yani birazcık var. Ama bence daha çok Dead Rails'ten vesaire. Çünkü Dead Rails'te bildiğiniz üzere hani eşyaları vesaire lootluyorduk. Burada abi hem bu sığınak mantığını Dead Rails'te birleştirmişler gibi düşünebilirsiniz ve bence bayağı güzel olmuş oyun. Şöyle hemen topladığımız eşyaları vesaire koymaya devam edelim. Keşke bu eşyaları ayrıştırma falan olsa. Herhalde ilerleyen odalarda var galiba. Şöyle konidir monidir bunları koyalım abi. Bunlar bize lazım. İlla lazım olurlar çünkü. Şöyle bak koltuk buldum mesela. Bu koltuğu ne yapacağım ben ya? Koskoca koltuk, buna oturabiliyor muyum? Bir dakika oturamıyorum. Aa oturdum galiba. Yo oturulmuyor buna. Bunları herhalde oda moda yapacağız ya. Bak ikili kapı buldum mesela. Bunlar ne işe yarayabilir ki? Cam buldum. Sonra başka bir şey var mı? Bir de bu füzyon kordan var. Bu herhalde bize lazım olur illa. Çünkü bayağı parlak bir şeye benziyor. Sıra burada niyeyse koşabiliyor. Ben koşamıyorum.
Aa, harbiden ben koşamıyorum he. Shift'e basıyorum ama koşamıyorum. Normalde shift'e basınca koşabilmeniz lazım. Ben niyeyse koşamıyorum. Bir dakika şu küreği bırakacağım abi. Buna ihtiyacım yok. Şuradan bandajı alacağım abi. Harbiden ben niye koşamıyorum ya? Bir dakika ben açlıktan öleceğim bu arada. Açlığım dokuz benim. Bir dakika ne diyor? Buralara baktım ben diyor. Buraya bakmış zaten Sero. Dur bir dakika. Bana yemek lazım Sero. Acilen yemek lazım. Bir dakika yemek bulmam lazım. İlla bulurum bir tane yemek. Şuradan koni moni bunları al bu arada. Bunlar bize lazım olabilir bak. Bunlar lazım olabilir. Şunları al abi. Yemek var mı burada? Yemek. Yemek yemek yemek. Bir dakika bende var galiba ya. Bandaj var. Bandaj yemek değil ki. Vitamin var. Vitamin yok. E, vitamini yesem açlık veriyor bana. Vermiyor ki. Canımı dolduruyor. Bana yemek lazım. Yemek. Ne var burada? Kürek var. Küreğe ihtiyacım yok abi. Aa dur Sero bana elma getir bir dakika abi. Elma yiyelim abi. Elma biraz aşkımı doldurdu. Tamam güzel. Şuradaki eşyaları alalım abi. Bak bunlar lazım olabilir. Hani bak işe yaramıyor falan diyoruz da illa lazım olur bunlar. Oyundaki galiba her eşyanın bir olayı var. Yani hepsini craft'ta kullanabiliyoruz. Bunker'a git yetişemeyeceğim diyor. Harbiden yetişemeyeceğim bu arada. Ben niyeyse koşamıyorum bak. Sero koşabiliyor, ben koşamıyorum. Oyunun bug'a girdi herhalde. Hemen bak son sekiz saniye var. Bir dakika yetişebileceğim mi? Herhalde yetişirim ya. Kapıların kapanması az var. Bu arada ben öldüm galiba. Ben galiba öldüm. Sero kapama kapıyı. Sero kapıyı kapama. Sero kapıyı kapama. Dur. Geliyorum. Geliyorum. Dur dur dur. Kapama kapama kapama. Geldim geldim geldim. Geldim geldim. Dur kapama. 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 Kapama kapama. Abi kapı yüzüme kapadı kapıyı. Hayır ne olacak? Ne olacak bir dakika. Ne oluyor? Ne oluyor? Patlıyoruz. Hocam ne oluyor? Aa patladım. Bu arada yeniden doğmak dokuz Robux. dokuz Robux ne ya? dokuz su. Geçen su aldım daha pahalıydı. dokuz Robux çok ucuz. Ben hep öldürürüm böyle. Ama eşyalarım galiba dışarıda kaldı ya. Dur bakayım eşyalarım orada mı? Evet eşyalarım burada abi. Bunları da alırız, bir şey olmaz. Silah falan da burada abi. Bunları da alalım. Aha bak burada ne geldi? Bir dakika şu neydi? Takasçı geldi. Ne var abi burada bakayım? Aa bak M R falan diyor. M R ne demek ya? Silah mila var mı ya? Silah alalım. Aa tabanca var. Dur sana tabanca alacağım Sero. Sero sana tabanca aldım gel. Al bu tabancayı. Gel gel sana tabanca aldım. Aa bu ne? Sero bir sürü şeyler bulmuş. Dur abi bunu aldım mesela bak. Aa farklı bir tane tabancam oldu. Bu ne abi? Düz tabanca ama bu tabanca daha iyi ya. Bu biraz çünkü paslanmış. Buradan eşya meşya da alabiliyoruz. Eğer isterseniz dediğim gibi bir eşyaya ihtiyacınız olursa buradan parayla da alabilirsiniz. Aha da bu arada bak ben yeniden doğduğum için şu anda koşmam geri geldi. Sonunda o işkenceden kurtuldum abi. Artık koşabiliyorum. Şu anda bize toprak lazım. Çünkü biz hala aşçı odasını yapamadık abi. Bir aşçı odasını yapalım. Zaten diğer odaları yapmak çok zor. Yani oyunu çok daha fazla oynamamız lazım. Bir de oyunu biraz öğrenmemiz lazım. Şu anda biz oyunu çok bilmiyoruz abi. Çünkü batarya vesaire aldım abi. Hani mesela ilk odalar için ne lazım vesaire hiçbirini bilmiyoruz. Bak, bak mesela scrap var. Scrap'in ne işe yaradığını bilmiyorum. Aha batarya paketi var bir dakika. Demir var abi. Bayağı iyi burası. Sero buraya gel. Kocaman bir tane yer buldum. Oraya çabuk gel abi. Bak burada bir sürü eşya var. Buraya çabuk gel. Burada ne var abi? Metal falan var. Bak bunlar lazım olabilir abi. Bak ne bu? Market falan mı acaba? Ne bu abi? Ne yazıyor burada? Build with Del. Sero çabuk buraya gel. Build with Del'e gel. Şurada neon sign var. Neon sign'a herhalde ihtiyacımız yoktur. Burada sopa var. Sopaya ihtiyacımız yok. Bize şu an toprak lazım da toprak yok hiçbir yerde. Burada mermi var. Burada ne var bakayım? Burada da sopa var. Galiba bu arada benim bildiğim eğer oyunda mesela şu anda solda scrap yazıyor ya. otuz tane scrap'imiz var. Eğer scrap'iniz fazlaysa abi gidip şey yapabiliyorsunuz. Neydi o? Ee, kesenizi geliştirebiliyorsunuz. Şu anda mesela bakın benim kesem sekiz. Bunu istersem gidip geliştirebiliyorum abi. Hemen şunları bırakalım. Bayağı bir eşya bıraktım da bunlar lazım mı ki bize ya? Batarya var, o var, bu var. Şuradan bir dakika bir tane daha craft yapabiliyorum. Ne yapabilirim abi? Filter room yapabilir miyiz bir düşüneyim. Şimdi burayı yapabiliriz ha. Armory yapabilir miyiz diye düşünüyorum. Pistol ammo yok bizde. Pistol ammo istiyormuş bu arada. Bunları yapabilir miyiz? Bir dakika. Storage rack'te bize garage shelf vardı galiba. Storage rack nerede abi? Storage rack var bu arada. Harbiden var bir dakika. Ee, storage room yapabiliriz. beş tane palet istiyor. beş tane, beş tane palet bulabilir miyiz ya? beş tane palet bir de e, üç tane cinder block. Tamam. Sero Palet ara çabuk çabuk. Palet ara bak burada iki tane var abi, bunları alalım. Bize çok az palet lazım abi. İki tane bizde var zaten. Bakayım içeride var mı abi? Şöyle baktığımda üç burada var. Selo iki tane palet lazım. İki tane palet ara çabuk. Çabuk iki tane palet bul. Gidelim bir sonraki odaya yapalım. Aha bak bir dakika. Polis yerine geldim. Bunlar ne ya? Bir dakika. Garip bir yere geldim. Ne var orada? Balta var abi. Koni var. Burada mermi var. Bir dakika bu mermiyi alalım abi. Sonra scrap var. Scrap alalım. Burada bu arada adamlar vardı. Bunlar nereye gitti? Altına bak burada. Bir dakika abi ne bu? Bunu hemen keselim. Kestik abi. Bunun ne geldi? Oo demir geldi. Demir bayağı iyi. Burada içecek var abi. İçeceğimi alırım. Şuradan metalimi falan alırım. Her şeyimi alırım. Bak burada bir tane adam var. Hemen şunu kesin. Bu adam bana saldırmıyor burada. Aa niye saldırmıyor? Bu adam iyi kalpli mi? Yo bana vurdu az önce. Ben sandım iyi kalpli. Hemen abi şuradaki eşyaları vesaire aldım. Burada dolap var abi. Dolapları zaten açamıyoruz. Burada ne var abi? Bandaj var. Bandajda başka bir şey var mı? Yok. Şu an bize palet lazım. Burada bir tane adam var burada. Bu adamlar nereden geliyor ya? Bir sürü adam var herhalde burada. Bakayım spawn oluyor mu? Olmuyor bence ya. altmış saniye bu arada yine patlayacak ortalık ya. Bir dakika palet bulabilir miyim? Hızlı bir şekilde palet arayacağım. Bana palet lazım. Palet palet palet. Palet var mı palet? Palet yok. Abi bir dakika neydi bu saldırgan adam var. Bundan alacağım abi. Bu işimi görür. Base'de eğleniriz en azından. Bir dakika palet. Palet var mı? Palet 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 aranır. Palet aranır. Şuradaki mermiyi alalım abi. Palet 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 yok. Aa, palet buldum. Palet buldum da üstüme üstüme bir sürü adam geliyor. Bir dakika şunları kes abi. Hızlı keselim şunları. Kes kes kes. Abi tabanca çok iyi burada. Hepsini kesebiliyorum. Hızlı bir şekilde abi staminamı doldurup ardından yeniden base'e gideceğim. Bu arada normalde oyunda Robux'la kaldırmanıza gerek yok. Bir tane abi sıvı var. O sıvıyı bulursanız direkt abi kaldırabiliyorsunuz. Hatta burada satılması lazım. Bir dakika. Hazır param varken buradan bir sürü boş beleş eşya mı alsam ya? Bir dakika abi şuradan bir şeyler alalım. İlla lazım olur çünkü bak mesela ne var abi burada? Axle aldım abi. Sonra bundan aldım. Bunların hepsini aldım abi. Aa direkt base'e gidiyor bu arada. Direkt aldım abi bunları. Direkt base'e gidiyor galiba. Yok gitmiyormuş. Şunların hepsini aldım abi. Bakayım bunu da elimize götürelim abi, tamam. Bitir abi, gel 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 base'e gel çabuk. İki tane palet bulmuş tamam. Sero palet bulmuş abi. Ben de palet buldum ekstradan. Hemen abi şu eşyaları biraz etrafa sıpıtacağız. Artık bu arada zaten galiba şey yapacağız. Neydi? Eşya odası yapıyoruz. Şöyle abi bir craft'a başlatalım. Gel bakalım. Buradan abi storage room'u seçtik. Start building dedik. Abi bir dakika. Sığmıyor diyor. Buraya sığmıyor. Ne yapacağız? Burayı iptal edemiyoruz. Buraya sığmıyorsa nereye sığacak ki? Galiba buraya yapmamız lazımdı. Galiba buraya yapmamız lazımdı. Biz yanlış yaptık ya. Burayı iptal edemiyor muyuz? Crash is here diyor. Crash kim? Crash geldi. Sero Crash kim? Crash is here dedi. Ne bu? Aa bir dakika boss geldi. Şöyle boss var. Bu ne? Boss mu bu? Aa bu ne? Yanına gittim. Aa eğer benimle kapıştırsan sana ödül vereceğim diyor. Gidelim abi. Gittik abi kapışmaya. Ne oldu? Tabii ki dedim. Herhalde Sero gitti bu arada galiba. Bir dakika. Sero gitti. Sero iyi misin? Dur Sero bir şey yapıyor şu an. Sero kapışıyor adamla. Sero'yu izliyoruz şu anda. Sero bu arada tamamladı. Bir dakika dur. Ben gireyim abi. Bir ben gireyim bakalım kapışalım adamla. Ne oluyor abi şu anda? Sadece sopam var. Hemen şu mutant overlord'u keselim abi hızlı bir şekilde. Şöyle kestim mesela bu adamı. Aa bu kadar mı ödülünü verdi? Sadece böyle birkaç tane ödül verdi abi. Eğer buradaki adamı keserseniz sizlere ödül veriyor ve sonsuz ödül mü veriyor? Sonsuzsa bayağı iyi bu arada. Harbiden sonsuzsa bayağı iyi. Bir dakika. Herhalde galiba kestikçe böyle full ödül veriyor. Bak bir sürü scrap verdi. Harbiden bayağı iyi. Bak mesela bu adam geldiği zaman scrap'e illa ihtiyacınız olur abi ileride. Bu adam geldiği zaman böyle full keserek abi bir sürü scrap vesaire kasabilirsiniz. Bak bu bayağı mantıklıymış. Harbiden bu iyiymiş. Mesela kestim bunu, büyük ihtimal yine scrap çıkacak. Bakayım ne geldi. Aynen yine scrap verdi. Buradan abi sonsuz scrap kasabiliyorsunuz. Bizden bir sonraki oda için bir sürü batarya istiyor. Bir dakika bizde batarya var mı? Ben sanki bir tane bulmuştum bak. Bir tane buldum abi. Hemen şunu atalım. Bir tane daha batarya lazım ya. Batarya paketi bulmamız lazım. Şöyle bir bunu atayım abi. Benim bir dakika kesem nerede? Kesem sekizinci Envantere gitmiş. Bize şu an batarya paketi lazım ya bir sonraki odaya yapabilmemiz için. Şu anda abi her yeri gezip böyle batarya paketi vesaire arayacağım. Çünkü batarya paketi lazımdı bize craft için. Şöyle bakayım burada ne var abi? Bunu aldım, bu lazım olabilir. Bakayım burada lazım olan bir şey var mı? M R diye bir şey var. Bu ne ya? Garip garip yemekler var bu oyunda. Şöyle bak, burada nereye geldik? Bir tane siteye geldik galiba. Burada bir sürü adam var. Şöyle bunların galiba bazılarını kesmiş. Ne var abi burada? E, yardım kiti vesaire var. Bana metal lazım. Metal değil neydi? Batarya kiti lazım. Onu bulsam çok güzel olacak. Bak mesela şöyle burada bir iki tane adamı kesti. Aha dur, masa var. Bunu aldım abi. Dinner table belki lazım olabilir. Şurada sandalye mandalye de var. Bunları aldım abi. İlla lazım olur. Büyük ihtimal oturma odası falan vardır. Bunlara ihtiyacımız olabilir abi. Bize şu an batarya lazım ya. Bir tane batarya paketi lazım. Batarya paketi yok mu hiçbir yerde? Batarya paketi burada yok abi. Bütün şehri gezeceğiz abi. Böyle bakalım batarya paketi çıkarmaya çalışacağız. Şöyle benzinliğe gidelim bakalım. Benzinlikte bir şey var mı? İlla batarya paketi vardır ya. Yani olmaması imkansız bence. Hiç evinizde piliniz falan yok mu abi? Pil paketiniz. Hani bizim evde var çünkü. Burada bak saldırganlar falan var. Saldırgan var ama batarya paketi yok ya. Nerede bu? Burada bu saldırganlar çok az vuruyor ya. Bunları kesmekle uğraşmanıza bile gerek yok. Çok az vuruyorlar. Baksana ölmüyorsunuz bile. Hani saldırganların hiçbir şeyi yok abi. Direkt kesebiliyorsunuz hızlıca. Saldırganlardan loot falan çıkıyor yani. İyi yanı o diyebilirim. Loot falan toplayabilirsiniz bundan. Aha bak Sero batarya bulmuş orada. Bir dakika abi. Hemen şu bataryayı aldım Sero'dan. Aha da bak burada bir tane batarya paketi lazımdı bize. Hemen şunu aldık abi. Hızlı bir şekilde şuraya attık. Sonra ne istiyor bizden? Metal istiyor. Metal vardı bizde zaten galiba. Ama bize metal sheet yok mu? Olması lazım metal sheet. Yok mu harbiden? Abi metal sheet yok. Gidip arasak da bulamayız. Bir dakika burada var ya. Şuradakini aldım. yüzde iki hasar yemiş bir de abi. Hemen şunu koyalım. Hemen abi şunu şöyle craft'a koyduk. Bizden dört tane light gear istiyor. Şöyle topla bakayım hemen light gear. Light gear'ler neredeydi? Aha da burada abi. Bak bir burada. iki, iki burada abi. ikiyi de bulduk. Abi bir dakika bize dört tane var mı ya? Şöyle bakayım etrafa. üç burada abi. Bir tane daha lazım bak. Bir tane lazım. Bir tane var mı? Aha dur Sero'da var abi. Hemen şunu aldım. Hemen abi herhalde yeterince light gear topladım. Hızlı bir şekilde abi bunları buraya koyuyorum. dört tane koyduk. Bizden saw blade istiyor. O da vardı abi hemen. Onu da koyalım. Testere lazımdı bize. Testere bir var burada abi. Burada da iki var. Hemen hızlıca abi şu odayı yapacağız galiba. Az kaldı. Şöyle bunu da koyduk abi. Ne istiyor? Axle istiyor. Axle bizde vardı zaten. Şöyle abi şu köşede gel. Dumbbell'a benzeyen şeyler. Bunlardan da abi iki tane koyduk mu? Ahan da geri dönüşüm odasını yapmış oluyoruz bu arada. Hemen geri dönüşüm odasını yaptık. Ahana bak bir tane animasyon girdi bu arada. Şu anda üçüncü seviyeye geçti galiba. Yeni düşmanlar falan gelmiş abi. Ne gelmiş? Şöyle bakayım animasyon girecek mi? Aha! Şey haydutlar gelmeye başlamış oyuna. Haydutlar saldıracak artık bize. Vay be, bu oyun bayağı bir geniş bu arada. Harbiden bir şey değil mi? Bu oyunu bence bir seri yapabiliriz. Yani bildiğiniz üzere Ormanda doksan dokuz nasıl seri ise. Eğer severseniz abi bunun bir serisi gelebilir. Şöyle bak bir dakika bizim yer neresi bu arada? Aa bak buradan eşyaları koyup geri şey yapabiliyoruz. Geri dönüştürebiliyoruz. Bas abi geri dönüştüre. Ne oldu? Geri dönüştürmedi ama bunu. Galiba sadece geri dönüştürebilen eşyalar. Mesela ne olabilir abi geri dönüştürebilen? Şöyle bir düşüneyim, geri dönüştürür. Pil, pil olabilir bu arada. Pili geri dönüştürür bence. Pili koyayım bakayım mesela. Pili attım, pil yok oldu bu arada. Pil, bu arada pil geri dönüştürmez ya. Bir dakika ben ne düşünüyorum? Masayı koy bakayım, masa oduna mı dönüşecek? Yo abi. Aha dur. Masaya bir şey oluyor galiba. Yo olmuyor abi. Masa da olmuyor. E buraya ne koyabiliyoruz ki acaba? Geri dönüştürebilecek eşya. Şöyle bakıyorum. Bozuk bozuk eşya var mı? Acaba cesetleri koyabilir miyiz diyeceğim de cesetleri de koyamayız ki. Neye dönüşecek ki? İskelete mi dönüşecek? Base'in haline bak. Öğrenci evi her yer dağınık. Harbiden her yer dağınık ya. Ama daha uğraşamayız abi. Bir daha yapmakla uğraşmam. Bir dakika. Aa burada küçük yerler de var. Bak mesela küçük yerlerde bunları yapamıyoruz galiba. Bak mesela küçük yerde aa yaptım. Sonra merdiven yaptım. Bu ne? Merdiven projesi başlattım yanlışlıkla. Abi bu oyun çok geniş ya. Bu oyunda bir sürü şey var. Yani dediğim gibi oyun bayağı bir güzel. Ben oyunu bayağı bir beğendim. Ama biraz geniş bir oyun dediğim gibi. Eğer isterseniz bu oyunun devamı gelebilir. Hatta bir şey diyeyim mi? Bence bu oyunun ki devamı kesinlikle gelir. Bayağı güzel bir video oldu. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.